Estaizu billah.
Issız bir yoldan geçerken hani bir korku duyar da insan, hani bir şarkı söyler için.
Kader de gülecekmiş ne zaman.
Sen ne yapıyordun 18 yaşında? 19, 20 yaşında ne yapıyordun Dila? 21'inde ne yapıyordun? 22 yaşında ne yaptın sen? 23 yaşında ne yaptın Dila? 24, 25, 26 yaşında ne yaptın? 27 yaşında ne
Döndü. Steinschvili orada. Steinschvili. Mert karşıladı kendisini. Arda!
Abi.
Kakabatse. Süper gol! Süper gol! Arda Güler!
Ya vallahi atacağım kendimi şimdi. Yeter ya yeter. Ya ben sizle mi uğraşacağım? Hayatımı mı yaşayacağım ya? Diyorum
Sen okul okumadın, üniversite yok, iş yok, güç yok. Sen ne iş yapacaksın? Neye yarayacaksın bu saatten sonra söyle bakalım.
Ula ben bu halıyı daha önce niye görmedim ya? Bu halıyı da ne kadar güzel yapmışlar ya. Çiçekler, papatyalar, bunu nasıl yaptılar ya?
Elhamdülillah. Maşallah. Amin. Allahu Ekber.
Araştırmalara göre kızlar, hoşlandıkları kişinin yanında elleri ve kollarını daha fazla kullanırlar.